İnsanların hayatlarını nasıl da güzel etkiliyorsun. Sanki böyle elinde sihirli bir değnek var da dokununca her şey değişiveriyor.
İşim bu sevgilim. Mutlu etmek.
Herkes mutlu olamayabiliyor ama. Bak, unutulmamış terk edilen nişanlı.
Asuman sen niye oradasın? Niye bana bir şey anlatmadın?
Anlatsam da anlamazdın ki. Sen o bildiğinden şaşmayan erkekler var ya, tam o tipte bir adamsın.
Çok yerinde bir tespit. Seni tebrik ederim Asuman. Beni gayet iyi anlamışsın.
Asuman beni ne hale düşürdün farkında mısın? Ben dağıldım. Ne yaptım diye düşünüyorum ama hiçbir şey bulamıyorum. Biz birbirimize bir söz vermedik mi? Ben sözümde...
Ay şuna bak, çok heyecanlı değil mi? Yine harikalar yaratıyor seninki.
Hatırlıyor musun nasıl hayal ederdik düğünümüzü? Sen ışıl ışıl yanan bir avizenin altında dans etmek istediğini söylerdin. Ben de düğün bahçede olacak Asuman. Avize olmaz derdim. Ben bahçeye koskoca salon avizesi taktırdım. Yapan adam beni deli sandı be. Ya Asuman, ben burada düğün beklerken belki öldü deselerdi bu kadar üzülürdüm.
Yazık.
Ne demek istiyorsun? Ölsem daha mı iyi? Onu mu söylemeye çalışıyorsun sen bana?
Bir dakika, bir saniye beyefendi. Programımda böyle şiddet içeren kelimeler kullanmayın. Sizi ikaz ediyorum.
Ya kardeşim sen kimsin? Kimsin de bizim hayatımıza karışıyorsun? Kimsin de bizi tanıyormuş gibi konuşuyorsun? Kimsin?
O adama ben de çok üzülmüştüm. Ne kadar acı çektiği sesinden belli oluyordu en azından.
Üzülme sevgilim. Kaçak giden Asuman son derece haklıydı. O adam daha iyisinden başka bir şey değildi. O aramalar, bağırmalar, çağırmalar hepsi gösteri için. Abartılıydı. Abartılı.
Şefin servisi bu kadar olur işte. Afiyet olsun.
Elimizle mi yiyeceğiz?
Kürek var.
Buyurun.
Bakın bakalım acısı istediğiniz gibi olmuş.
Bakalım.
Taylan? Taylan iyi misin?
İyidir canım, o kadar acı değil. Abartmayın. Abartmayın canım.
Taylan.
Bu acı değil, zehir.
Taylan.
İyi misin? Bakayım. Bunu koyalım hemen.
Ben hallederdim.
Eminim halledersin. Ama bırak bu sefer ben halledeyim. Küçük bir şeymiş zaten.
Ya çok sevmiştim. Keşke hiç aşağı indirmeseydik.
Sevgilim üzülme. Birlikte gittiğimizde daha iyisini alırız. Belki vazo kırıldı. Ama kalbimizdekiler hala burada duruyor. Ve hiçbir zaman hiç kimse onları kıramayacak.
Ne olursa olsun beni gülümsetmeyi başarıyorsun.
Artık senin gözlerinin etkisinden kurtulup işe gitme zamanım geldi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gidiyor musunuz Tankut Bey? Gitmeden şunu için. Acıya iyi gelir, bastırır.
Gerek yok. Umarım yarın gece elinizin ayarını tutturursunuz.
Aa, hiç şüpheniz olmasın. Yarın menüyü tatlı ağırlıklı çalışacağız. Dostlarınız da sizin kadar dayanıksızsa yazık olmasın.
Siz ayarınızı bilirseniz hiç kimseye yazık olmaz.
Ha yok, ben davetlileri kastetmedim. Yemeklere yazık olmasın. Tansel Bey.
Bu adamı hiç gözüm tutmadı. Lütfen bütün hazırlığı buna bırakma. Hatta yarından sonra gönderelim gitsin.
Gönderelim. Taylancığım şefimiz kalacak mı gidecek mi ona ben karar vereyim istersen.
Tabii ki sen karar vereceksin sevgilim. Burası senin restoranın. Ama beni de biliyorsun. İnsan konusunda yanılmam. Böyleleri dikkat çekmeyi sever. Ama işe gelince sıfır.
Merak etme Taylancığım. Bir şef işini iyi yapıyor mu yapamıyor mu ona ben karar verebilirim.
Biliyorum sevgilim, biliyorum. Ben sadece senin iyi niyetini suistimal etsinler istemiyorum. Umarım ben yanılırım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Fırat Şef'i pek sevmedi sanki Taylan. Ay ben bayıldım valla.
Şebnem Allah aşkına şuna yüz verme. Hadsizin teki zaten.